Arkadaşlar herkese merhabalar. iki Mayıs Cumartesi gününden gümüş analiziyle karşınızdayım. dört Mayıs haftasında bizleri e, gümüşte neler bekliyor bunları inceleyeceğiz. Gündemimizde yine her zaman olduğu gibi e, ons gümüş dolar, ons gümüş Türk lirası, gram gümüş dolar ve gram gümüş Türk lirası olacak. Bunların e, grafiklerini inceleyerek size kendi düşüncelerimi, kendi gördüklerimi paylaşmaya çalışacağım. Herkese iyi seyirler. Ons gümüş dolar grafiğine baktığımızda on beş iki yüz seksen bir seviyesinin önemli olduğunu, bu seviyenin üzerinde kalırsa e, yükseliş açısından pozitif, altında kalması durumunda e, negatif görüntü verebileceğini söylemiştim. Şu anda on beş iki yüz seksen bir seviyesinin altında e, kapanışlar yaparak ilk etapta e, on dört beş yüz on beş ve on dört sıfır kırk dokuz desteklerini gündeme getirmiş oldu. on beş iki yüz seksen bir seviyesi altında kaldığı sürece e, şu anki satış baskısı devam edebilir ve bir miktar daha alt desteklere yönelmek isteyebilir. Özellikle burada bulunan bir bölü bir e, trend çizgimiz eğer test edilir ve bu seviyeye kadar gelmeyi başarırsa buradan e, kuvvetli destek bulması beklenebilir. Onun da aşağısına sarkmasıyla birlikte eğer bunu yapacak olursa, derinleştirmesi durumunda ise on iki beş yüz elli beş seviyesi var. Fakat ilk etapta takip etmemiz gereken burada e, bir bölü bir trend çizgisi olacak. Burası çok önemli seviyemiz. Aşağı yönde kırılmadığı sürece genel manada bir bölü bir yükseliş trend çizgisi üzerindeki fiyatın yukarı yönde eğilimini sürdürmesi beklenir. Eğer on beş iki yüz seksen bir seviyesini bu alttaki desteklerden herhangi birinde destek bularak on beş iki yüz seksen bir seviyesini tekrardan aşmak isteyecektir. Zaten asıl amacı bu olacaktır. Alt desteklere yönelim bir düzeltme yapsa bile eğer e, bu içerisinde bulunduğu grafiğin dışına taşma yapmadığı sürece, çok sert düşüp e, grafiği delip geçmediği sürece genel manada bu alt verdiğim desteklerden herhangi birinden tekrardan toparlanarak yukarı yönde hareket etmesini bekleyebiliriz. on beş iki yüz seksen bir seviyesini aşarsa ve bunun üzerinde kapanışlarını görürsek, daha önce de belirtmiş olduğum gibi, geçtiğimiz haftalarda belirtmiş, belirtmiş olduğum gibi on beş iki yüz seksen bir seviyesi üzeri yükseliş bölgesi olduğu için ilk etapta on altı beş yüz elli seviyesi, onun üzerinde on yedi yüz yetmiş dokuz seviyesi, oranın da aşılmasıyla birlikte zaten içerisindeki bulun, içerisinde bulunduğu döngünün pivot rakamını aşmış olacağı için çok daha yüksek seviyeleri görmesi beklenebilir. Ama kısa vade için aşağıda önemli, çok önemli destek seviyemiz E, zamana bağlı olarak yükselen trend çizgisi olduğu için bu e, rakam değişecektir. Aşağı yukarı on üç beş yüz doksan dört, on dört seviyelerine tekabül eder. Aşağıda takip etmemiz gereken on üç sekiz yüz on dört seviyeleri arası, yukarıda ise on beş iki yüz seksen bir seviyesi üzerinde kapanışları takip etmemiz gerekiyor. Ons gümüş Türk lirası grafiğini incelediğimizde ise yüz yedi dört yüz seksen dört seviyesinden direnç gördüğünü ve e, bu seviyeyi aşmaya çalıştığını görüyoruz. Kısa vadede takip edilmesi gereken ve e, kuvvetli destek olan yüz üç üç yüz otuz dokuz seviyesi var. Muhtemelen dört Mayıs tarihinde de e, bu band içerisinde hareket etmek isteyebilir. yüz yedi dört yüz seksen dört üzerine aşmadığı sürece, altında kaldığı sürece yüz üç üç yüz otuz dokuz ve doksan sekiz üç yüz dokuz, doksan altı üç yüz dokuz seviyesi e, hedef konumunda olmaya devam eder. doksan altı üç yüz dokuz seviyesi aşağı yönde kırılmadığı sürece tekrardan buradan topar-, buradan toparlanarak yüz yedi dört yüz seksen dört seviyesi ve onu aşmasıyla birlikte yüz on yedi iki yüz on dört direncini ilk etapta test etmesi beklenebilir. Burada ilk e, şu dikkatimizi çekiyor. Burada yüz beş altı yüz altmış dört seviyesinde geçen, seviyesinden geçen trend çizgimiz burada çok ciddi baskı yapmasıyla birlikte fiyatın daha alt desteklere yönelmesine sebep oluyor. Burada bu trend çizgisinin aşılması ve üzerinde kapanış yapması aşağıdaki doksan altı üç yüz dokuz seviyesini çok daha güçlü konuma getirir ve bu seviyenin de aşılmasıyla birlikte yüz yedi dört yüz seksen dört seviyesinin kırılması çok daha kolay olabilir. Daha önceki çalışmalarda da size bahsetmiştim arkadaşlar. Buradaki verdiğim seviyeleri, rakamları siz de kendi grafiklerinizde işlerseniz çok daha rahat ve sağlıklı takip yapıp en iyi şekilde verim alabilirsiniz. Çünkü verdiğimiz seviyeleri gö- görüyorsunuz. Çok uzun bir süredir burada kararsız mumlar oluşturuyor. Bu çok basit bir şekilde göz kararı koyulmuş, e, buraya destek veya direnç seviyeleri değil, arkasında çok ciddi bir matematik olan bir e, çalışma bu arkadaşlar. Ciddi emek var. Bu yüzden e, sizlerin de bu çalışmalardan en iyi şekilde faydalanmanızı isterim açıkçası. Bu yüzden ısrarla siz de kendi grafiklerinize bu seviyeleri işlerseniz çok daha güzel bir şekilde takibini yapar ve en iyi şekilde verim alırsınız. Gram gümüş dolar grafiğine baktığımızda ise burada e, gram gümüş dolar grafiğimizin de sıfır kırk sekiz yirmi üç seviyesinin altına indiğini ve bu seviyenin tam üzerinde kapanış yaptığını görüyoruz. Özellikle burada dikkatimizi çeken kısım, burada yükselen trend çizgisi var bir tane. Bu yükselen trend çizgisinin de altına geçmiş olması buradaki sıfır kırk sekiz yirmi üç e, pivot seviyesinin şu anda çok daha satış baskısı anlamında zayıfladığını e, gösterecek. Çünkü buradan aldığı bu dirençle birlikte çok daha kuvvetli şekilde direnç yaparak aşağıdaki desteklere yönelmesini sağlayabilir. Bu da ilk etapta sıfır kırk altı on bir ve sıfır kırk dört altmış iki desteklerine kadar bir e, geri çekilmenin görülebileceğinin sinyalini vermekte şu anda bize. Şu anda e, dediğim gibi ilk etapta yakın vadede takip edilmesi gereken sıfır kırk sekiz yirmi üç seviyesinin yukarı yönde aşılması ve daha yukarıdaki direnç seviyelerine ulaşmasını bekleyebilir, bekleyebilirdik. Fakat e, şu anda e, açıkçası burada negatif bir görüntü olduğunu söylemek yanlış olmayacak sanırım. dört Mayıs haftasında e, takip etmemiz gereken destek seviyelerini söyledim. Eğer tekrardan buradan e, bu desteklere yönelmez ve daha yukarıdaki direnç seviyelerine gitmek isterse ilk etapta yapmak isteyeceği şey sıfır kırk sekiz yirmi üç seviyesini aşarak üzerinde kapanışlar yapmasıdır. Bunun ardından oradan alacağı tekrardan tepkiyle sıfır elli bir seksen dört ve sıfır elli üç doksan dört, ana hedefi olarak da sıfır elli dokuz sıfır beş seviyelerini görmeye çalışacak diyebilirim. Kısa vade için pivot seviyemiz sıfır kırk sekiz yirmi üç seviyesi. Gram gümüş Türk lirasına baktığımızda ise e, grafiğimizin çok şahane çalıştığını görüyoruz. Burada e, üç otuz beş sıfır iki e, desteğinin önemli olduğunu, burası içerisinde bulunduğu döngünün pivot seviyesi olduğunu, üzerinde kaldığı sürece yükseliş anlamında pozitif, altında bulunması da satış baskısının artabileceği yönünde etkilere sahip olabileceğini belirtmiştim. Şu anda çok uzun bir süre üç otuz beş sıfır iki seviyesi üzerinde kalıcı olmasına rağmen çok ciddi bir baskı altında gözüküyor şu anda. Mumların hacmi çok fazla zayıf ve kalıbıyla beraber açılmış bir tane mum göremiyoruz henüz. Hep kararsız mumlar şeklinde e, oluşuyor. Eğer üç otuz beş sıfır iki seviyesi üzerinde kalıcı olmaya devam ederse, e, aşağı yönde kırmadığı sürece buradan tekrardan tepki alıp ilk etapta üç altmış iki kırk seviyelerine, orayı taşmasıyla birlikte üç doksan elli iki, dört sıfır bir seksen sekiz ve dört yirmi bir seksen dokuz seviyelerine doğru hızlı hareketler görebiliriz. Şu anda e, burada görmüş olduğumuz şu oluşum alıcılar ve satıcılar arasında ciddi bir mücadele olduğunu ve fiyatın şu anda aşağı ya da yukarı yönde gitme konusunda kararsız olduğunu, fakat e, alıcıların satıcılara göre daha baskın vaziyette olduğunu şu anda bize göstermekte. Bununla alakalı nihai kararı verebilmek için dediğim gibi bu üç otuz beş üzerinde hacimli bir mum veya aşağısında hacimli bir mum görmemiz gerekecektir. Eğer kararını aşağı yönde kullanacak olursa ve üç otuz beş sıfır iki seviyesi altında biz kalıbıyla beraber açılmış bir kırmızı mum görürsek onun aşağısında ilk etapta üç yirmi iki otuz sekiz ve daha da aşağısında üç sıfır iki altmış iki seviyesi bizleri bekliyor olacak. Özellikle üç sıfır iki altmış iki seviyesinin aşağı yönde kırılıp kırılmayacağı o süreç içerisinde takip edilmeli. üç sıfır iki altmış iki seviyesi üzerinde kaldığı sürece yukarıdaki üç altmış iki kırk seviyesini bir şekilde görmeye çalışacaktır. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Herkese bol kazançlar. Son bir hatırlatma. Mevsimsel döngümüz beş Mayıs tarihindeydi. beş Mayıs tarihinde e, hareketlere çok çok dikkatli olmakta, dikkatli olmanızda fayda var. Herkese bol şans.